Bu alet hayatımızın bir parçası haline geldi. Bağımlılık ya da zararları onlar ayrı tarafa dursun. Eğer doğru kullanılırsa gerçekten hayatımıza çok olumlu katkıları olabilir. Şimdi bugün İngilizce öğrenenler için faydalı olduğunu düşündüğüm bir uygulama var. Onu inceleyeceğiz beraber ve bundan sonra vakit buldukça buna benzer öğrenmemize katkı sağlayan İngilizce uygulamalarını sizler için incelemeyi de sürdüreceğim. Eğer bu kanalda yeniysen ismim Aykan Balık. Daima yeni şeyler öğrenmeye ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu kanalda da çektiğim videolarla tecrübelerimi paylaşıyorum. Sen de aramıza katılmak istersen abone olmayı düşünebilirsin. Dedik ya, bu serinin ilk videosu. Bu yüzden başlamadan bir iki şey söylemekte fayda var. Öncelikle böyle bir şeye neden ihtiyaç duydum? Daha önce canlı yayında da söylemiştim. Ben Çince öğrenmeye başladım. Daha doğrusu Çince öğrenmeyi deniyorum evde kendi kendime. Bununla alakalı videolar da gelecek bu arada. Bu süreç esnasında fark ettim ki benim en büyük yardımcım cep telefonu uygulamaları. Sizlerin de kendi çabalarınızla bir şeyler yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Bu nedenle size yardımcı olması adına İngilizce öğreten cep telefonu uygulamalarını incelemek istedim. Evet, bugün inceleyeceğimiz uygulamamızın ismi Speaking Pal. Adından da anlaşılacağı üzere konuşma becerinizi ve konuşma için gerekli olan dinleme becerilerimizi diyaloglar yoluyla geliştirmeyi amaçlayan bir uygulama. Geliştiricisi British Council, hepiniz tanıyorsunuz. Şimdi özelliklerine bakacağız beraber ama öncesinde hemen şunu söyleyeyim. Bu uygulama tam sürümünü kullanmak isterseniz ücretli bir uygulama. Her kategoride ilk 3 ders ücretsiz. Hani denemeniz için. Şimdi biz de zaten deneme sürümü üzerinden bu çekimi yapıyoruz. Ama derseniz ki ben tam sürümüne ulaşmak istiyorum. O zaman iki kategorilik paketler oluşturulmuş. Bunlar 90 lira. Birazdan kategorilerin neler olduğunu göstereceğim. Ama ben bütün kategorilerde çalışabilmek istiyorum derseniz de 170 lira gibi bir ücret ödüyorsunuz. Şimdi uygulamamızın genel özelliklerine bakalım. Dediğim gibi belli kategorilerde size diyaloglar sunuyor ve bu diyaloglar yoluyla dinlemenizi, konuşmanızı ve telaffuzunuzu, vurgunuzu geliştirmenizi amaçlıyor. İşte günlük konuşmalardan tutun da arkadaşlar, işte işte, seyahatte ya da işte devlet dairesinde, diplomatik ilişkilerde, başlangıç seviyesinde gibi bazı kategoriler var. Kategorilerin içerisinde farklı sayılarda alt dersler var. Mesela işte devlet dairesiyle alakalı kategoride 12 tane ders varken mesela seyahatle ilgili 31 tane ders var. Şimdi biz bugün örnek olarak iş kategorisinin içerisine girelim. Dediğim gibi ilk 3 ders ücretsiz. Mesela işte bir konferans, bir iş görüşmesi ya da bir şirket randevusu burada ücretsiz olarak verilmiş ama bunun dışında işte patrona bir rapor sunma ya da işe geç kalma, iş başvurusu, işte bilgisayar üzerinden destek verme, müzakere gibi çeşitli dersler var. Derslerin içerisine girelim. Nasıl bir öğretim yöntemi var? Bunu beraber inceleyelim. Şimdi ben tabii daha önce 4. derse kadar geldim. Denemeler yaptım çünkü. Burada temelde şöyle bir öğretim yöntemi var. Size bir diyalog izletiyor ve ardından sizin o diyaloğun bir parçası olmanızı istiyor.
Daha sonra hem konuşmanızı, dinlemenizi bu yolla geliştirmeyi amaçlıyor. Bence çok güzel bir yöntem. Şimdi çok fazla konuşmayalım ve örneğimize bakalım nasıl yapıyor bunu.
Why do you want to work for our company?
I heard that your company is a very good place to work.
Why do you think you're qualified for this job?
I studied engineering at the best university.
Do you have any work experience?
Well, I had a summer job last year.
Really? Where did you work?
I worked for you. Don't you remember?
Evet, gördüğünüz gibi diyaloğu dinledik. Burada da yazılı olarak bize veriyor. Şimdi bu diyalogta bizim de bu karakterlerden biri olmamız gerekiyor artık. Bize sorular soracak. Biz de cevaplamaya çalışacağız.
Why do you want to work for our company?
I heard that your company is a very good place to work.
Why do you think you're qualified for this job?
I have many years of experience in writing.
Yes, we were impressed with the samples you sent us.
I spent months working on them.
Months? You have to write 10 pages each day.
Can I write one sentence on each page? Evet, gördüğünüz gibi sorulan sorulara tabi yazılardan da yardım alarak cevaplar verdik. Her birini 3 yıldızla, yani en iyi şekilde geçmiş olsam da gördüğünüz gibi bütün verdiğim cevaplarda tam anlamıyla vurguları ve telaffuzları doğru yapamamışım. Bunu nereden anlıyoruz? Gördüğünüz gibi hepsini yeşil yakamamışım. Bunları tekrardan dinlememiz mümkün. Mesela şuradaki bir tanesini dinleyelim. Nasıl cevap vermişiz?
I have many years of experience in writing.
Gördüğünüz gibi have ve of kelimelerini doğru telaffuz edemedim ya da doğru vurgulayamadım ki beni iyi algılamadı. Tekrar edip bunu düzeltmem mümkün. Bu özelliği bence çok güzel bir özellik. I have many years of experience in writing. Yine of ve writing'de bu sefer hatalar oldu. Bir daha deneyelim. I have many years of experience in writing. Bu sefer de experience kelimesini yanlış söyledim. Bu arada tabii doğrusunu dinleyebiliyoruz.
I have many years of experience in writing.
I have many years of experience in writing. Evet, dinledikten sonra daha doğru telaffuz edebildim. Burada amaç kendi telaffuzunuzu, vurgunuzu en güzel hale getirene kadar tekrar tekrar bunu okutmak. Orijinalini dinleyebiliyorsunuz, kendi sesinizi kaydedebiliyorsunuz ve kaydettiğiniz sesinizi de tekrar dinleyebiliyorsunuz.
I have many years of experience in writing.
Ve bu şekilde bu bölümü bitirmiş oldum. Zaten 3 yıldızlıydım. Gördüğünüz gibi bir sonraki derste açıldı. Şimdi programın temel işlevi bu. Yani size diyaloglar yoluyla konuşmayı, dinlemeyi ve hani karşılıklı etkileşimi öğretmeyi amaçlıyor. Bence hani bir uygulamanın yapabileceği en güzel şekilde de bunu aslına bakarsanız yapıyor. Şimdi gelelim puanlama kısmına. Uygulamanın tasarımı, menüleri, ses efektleri bence gayet başarılı. Öğretim işlevini de beğendim. Bence 8 puanı hak ediyor. Öte yandan Android ve bu telefonda da olan iOS desteği sunsa da web arayüzünün olmayışı bence bir eksik. Fiyat performans kısmına gelince ortalama sayılacak bir fiyata yeterli hizmeti sunuyor bence ama işte paket seçimleri gösterdiğim gibi ve 12 aylık süre dayatması bence eksi yönleri. İçeriğini çok beğendim. Gayet başarılı ve yeterli aslına bakarsanız. Uygulama seviyelere göre farklı içerik sunsa da bana pek yeterli gelmedi. Son olarak internet bağlantısı olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz ve Türkçe desteği de sunmuyor. Eğer sizin de kullandığınız ve öğrenmenize gerçekten katkı sağladığını düşündüğünüz benzer uygulamalar varsa lütfen yorum kısmında paylaşın. Zamanı gelince onlarla alakalı da bir inceleme videosu çekeriz. Ve videomuzun sonuna geldik. Sen de anlattıklarımızı faydalı buluyorsan ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsan lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca bu ve benzeri bilgilendirici, ilham verici ve dahası motive edici videolardan anında haberdar olmak istersen kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Sağlıcakla.